Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ipim Alize Angora Gold simli gri bir ipim var hanımlar. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 87 numara ipimizin renk numarası hanımlar. 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Tığımızın ucu 1.60 milim hanımlar. Tığımızın kalınlığı 4 numara. Çok güzel bir model anlatacağım. Hem kolay hem güzel hem şık bir model. Çok çabuk ilerleyebilen bir model. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği harika bir model. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelekler yapabilirsiniz, bluzlar yapabilirsiniz, etol şallar yapabilirsiniz hanımlar. Bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde kullanabileceğiniz güzel bir model. Şöyle ipimizi kenara alalım. Şöyle daha önce şöyle minik bir çalışma yaptım. Zincir çektim hanımlar. Zincirimizin üzerine ipimi doluyorum. Şöyle çakma trabzan yapıyorum. Hepsini bir kapattım. İpimi doladım. Zincirime battım. Hepsini bir kapattım. İpimi doladım. Zincirime battım. Hepsini bir kapattım. İpimi doladım. Zincirime battım. Ben bu şekilde yaptım. Siz isterseniz ikili trabzanlar da yapabilirsiniz. Hepsini bir kapattım. Şöyle bu şekilde sıramızı tamamladık hanımlar. 1 2 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. İpimi doladım. Dibindekine de hemen şöyle battım. Bir zincirimizi de sayıyoruz. 1 2 tane trabzanımız olmuş oldu. 3 4 5. Şöyle 5 tane trabzan yaptım. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Şöyle dördüncüye battım. Bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci trabzan. Aynı yere tekrar battım. 3 4 5. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1 2 üçüncüye batıyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Bir sonrakine battım. Trabzan. 1 2 3 4 5. 5 tane trabzan yaptım. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Şöyle bir trabzan, 1. Aynı yere tekrar battım. 2 aynı yere batıyorum. 3 4 5. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1 2 üçüncüye batıyorum. Şöyle ara trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. 1 2 3 4 5. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1 2 3 üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan 1 2 3 4 5. 1 2 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Trabzan 1 2 3 4 5. İpimi doladım, hiç zincir çekmiyorum. 1 2 üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle anlatayım hanımlar. Şuraya kadar 11 tane trabzan. 11 ve katlarından oluşuyor. 11 11 artı buraya da 4 tane şöyle fazladan artı 4 tane fazladan zincir çektim. O şekilde yaptım hanımlar. Daha fazla kenarları istiyorsanız onu daha fazla yapabilirsiniz. 1 2 3 zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle 5 tane kenar trabzanımı yaptım. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Bakın şöyle trabzanlarımızı bitiriyoruz. Sonuna şöyle batıyorum.
1 ipimi doladım, aynı yere battım. 2 3 4 şöyle 5 tane trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Bakın ara trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle hiç zincir çekmeden 1 2 3 4 5 5 tane ara trabzanım var. Ara trabzanımı yaptım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Bakın trabzanlarımızın en sonuna batıyoruz. Bakın son trabzanın şöyle tepesine, kanadına batıyorum. 1 2 3 4 5. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Ara trabzanlarımı yapıyorum. Burada da 5 tane trabzanımız var. Trabzanlarımızı yapıyoruz. 1 2 zincir, ipimi doladım. Bakın trabzanın sonuna. 1 aynı yere battım. 2 3 4 5. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Ara trabzanlarımı yapıyorum. Gerçekten modelim çok kolay, çok da şık hanımlar. Güzel bir model. 1 2 zincir, ipimi doladım. Bakın trabzanların sonuna, son trabzana batıyorum. Ve buraya yine aynı noktaya 5 tane trabzan. 1 2 3 4 ve 5. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum.
1, 2, 3, 4, 5 tane kenar trabzanımızı yaptık. 1, 2 zincir, ipimi doluyorum. Bakın şu modelimizin son trabzanın tepesine. Şöyle batıyorum. 1, aynı yere battım. 2, aynı yere battım. 3, 4 ve 5. Hiç zincir çekmeden ara trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz tek sıradan oluşuyor hanımlar. Her sıra kendini tekrarlıyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzanımızı yaptık. 1, 2 zincir, ipimi doluyorum. Bakın son trabzanın tepesine. 1, aynı yere tekrar batıyorum hanımlar. 2, 3, 4 ve 5. Hiç zincir çekmeden ara trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Bakın hanımlar, her sırada kendini tekrarlıyor. Şöyle daha önce başka renkte çalıştım hanımlar. Bakın şöyle lilada çalışmıştım. Gül kurusu. Lila değil, gül kurusu. Burada biraz daha farklı görünüyor. Modelimizin ön yüzü, arka yüzü yok hanımlar. Her iki tarafını da kullanabiliriz. Her sırada kendini tekrarladığı için şöyle bakın, her iki tarafını da rahatlıkla kullanabileceğimiz harika bir model. Hem tatlı hem de kolay, şık, güzel bir model.
Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi de unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.